Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün patlıcan musakka yapacağım. Patlıcanımı doğradım. Tuzlu suda 15 dakika bekledim. Bütün acılarını verdi. Şimdi kızartacağım ben bunları. Ben bu tarafta da Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunları kızartırım böyle. Ben bu tarafta da içini hazırlayacağım. Soğanımı ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tarafta patlıcan kızartırım, bir tarafta da içini yaparım ben. Biber ekleyelim. Kapya biberi, yeşil biberi ekleyelim. Kıyma ekliyorum. Sarımsak ekliyorum. Domates ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Salça ekleyelim. Biraz domates salçası, biraz biber salçası. Baharat ekleyelim. Kimyon, toz biber, pul biber, karabiber ekleyelim. Bir bardak su ekleyelim. Biraz, biraz pişsin. Şimdi patlıcanı diziyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi içine ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Bir kaşık domates salçası, bir bardak suyunu da açacağım.
Şimdi ekleyip fırına atacağım. Şimdi fırına atacağım. Yemeğimiz de pişti. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun.